Evet sayın seyirciler, Kızılırmak Yerel Dernekler Federasyonu yirmi altıncı Bahar Futbol Turnuvası'nda yanımızda Hüseyin ve Berkcan var. Bugün Tayalan takımı ilk yarıyı geride kapattığı halde ikinci yarıda üstünlük sayısını özellikle Berkcan'ın golleriyle ele geçirdi ve mücadeleden beş dörtlük, beş dörtlük skorla ayrıldı. İlk söz hakkını mağlup taraftan Kaptan Hüseyin'e vermek istiyorum. Evet Hüseyin Bey, neler söylemek istersiniz? İlk yarı üstün kapadınız lakin ikinci yarıda rakibiniz üstünlüğü ele geçirdi. Bir daha da size vermedi. Neler belirtmek istersiniz?
Karşı takım güzel oynadı. Ee, biz de bugün e, az oyuncularımızı dinlendirmek e, adabına e, yedek oyuncularla çıktık. E, hedefimiz şampiyonluk. Kimse bu skorlara yanılmasın. Hardal geliyor.
Evet Hüseyin Bey'den
Sözü de kardeşime bırakıyorum. Ee, başarıların devamını diliyorum. Görüşmek üzere.
Hüseyin Bey'den oldukça iddialı yorumlar geldi. Evet Berkcan, takımının galibiyetinde ikinci yarının henüz başında sergilediğin performans, attığın goller çok etkili oldu. Neler söylemek istersin?
Güzel bir maçtı bizim için. E, rakip takımı tebrik ediyorum. İlk başta önce önde başladılar ama ikinci yarı toparlayamadılar. Güzel bir maçtı. Teşekkürler.
Evet. Her iki takım oyuncularına da teşekkür ediyorum. Şunu da belirtmek isterim ki çok centilmence geçen bir mücadeleydi. Bu yüzden de ayrıca teşekkür ediyorum. Önümüzdeki mücadelelerde başarılar diliyorum.
Teşekkürler. Teşekkürler abi.